Şu anda çok büyük bir acımız var. Tabii geçmişe bakarsak çok acılar çektik. Ama şu Amasra kuyunun ilk başlangıcında gelinmesi için oraya İngiliz vincini ve direksiyon vincini ben ve ekibimle beraber kurduk. O kuyu ilk bizim eserimizdi, başlangıcı. Ama şu acı bilin ki çok üzüldüm. O gecesi televizyona bakarak olduğum yerde ağladım. Tüm madenci şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır, selamet diliyorum. Ve bizle beraber ocağa inerdi. Bizden önce elbise giyerdiler. Bizden beraber ocağa inerdiler. İkinci mühendis, vardiyanın mühendisi gelmeden ocaktan çıkmazdılar. Çünkü mühendis mühendise teslim ederdi işi. Yerinde teslim etmek her zaman için çalışanlar da için de, kurum için de çok faydalıdır. Şunu söylüyorum. Birçok krizolar meydana geldi. Kandilli Armutçuk'ta, Çelik'te, ondan sonra Karadon kuyu dibinde de daha önce bir krizo patlamıştı. Zaten o krizo patlayan bölgeye biz kuyu ve galeri sürdük. Şunu Almanlar bize önerirdi. Önünü görmeden gitmeyeceksin derdiler. Önümüzü görmek ne demektir? Ben bunu da bütün mühendis arkadaşlarımıza söylüyorum. Arkadaşlar, gidecek olduğunuz, galeri sürecek olduğunuz lağımlara ilk önce en az 60 metre sondaj yapın, önünüzü görün, ondan sonra galeride işleme başlayın. Kömürde de budur. Kömürlerde kırılma, çatlak, herhangi bir şey, gaz sızıntısı, gaz birikintisi olabilir. Sondajınızı yapın. O sondaj deliklerinde biz Almanlarla çalışırken ben ocakta kaynakçılık bile yaptım. Ocakta krizometre boğazımdan düşmezdi. Biz sondaj yapıldı mı kalerilere, o kalerilere yapılan sondajın deliklerinden gelen gaz sızıntılarını ölçerdik. Tamam mı? %1, %2, %3, %4, %5'e çıktığı zaman zaten en büyük tehlikedesin. %1, %2, %3'e çıktığı zaman zaten geriye çekilirdik. Onun için gaz sızıntısı bizim damarlarımızda bu bölgede çoktur. Onun için işçi ayakta dahil olsun, galeride dahil olsun, krizo kontrolü yapılmadan, önlem alınmadan çalıştırmak bence çok sakıncalıdır. Önce emniyet. Emniyet olduğu yerde kaza olmaz. Emniyet olduğu yerde çoluk çocuk ağlamaz. O Zonguldak'ta 60'lardan önce mükellef zamanlarında burada Tabii eskiden rahmetli dedem Kozlu'da Fransızlarla çalıştırdı incir harmanında. Fransızların zamanında, Mügellef zamanında biliyorsunuz bütün işçiyi zorla ocağa sokardılar. Askerliğini herkes Zonguldak'ta yapardı. Toplardılar bütün işçiyi o zor şartlarda, efendime söyleyeyim, lağımlar tokmak gücüyle, burguyu elle çevirmek gücüyle ocaklarda kaloriler sürüldü. Yani çok zor şartlarda çalıştılar. Rahmetli dedem incir harmanında bitten bireden pavyonda işçiler çalışmayı yapamazdılar. Ocağa indikleri zaman kaşınırdılar. Kaz döküp yatakları yaktığını söylediler. Rahmetli dedem kaz yağı dökmüş, yatakları yakmış. O tulumbaları Kozlu'ya kurduk. Kozlu'da su çekildikten sonra cesetler alındı, şey edildi. Epey bir zaman orada cesetlerimiz kaldı. Biz onları alındığı zaman da çürümeye dönmüştü. Bazıları tabii çıkamadılar ve orada vagonlar bağların arasına girdiğini.
Ocak yandığı için ulaşılamadı değil mi?
Mügellef zamanındaki çalışmak zor, zor şartlar altında çalışmak vardı. Ama şimdiki teknolojide bir insana ulaşmak çok kolay. Niçin? Bak o işçilerimizin üzerinde GPS'ler olmasaydı, tamam mı? O GPS'ler onların üzerinde olmasaydı bu kadar erken onlara ulaşamazdılar. Çünkü işçinin nerede olduğunu göremeyecektiler. İşte bu teknoloji. Bunu işte o kazı da orada görmeleri lazım idi. İşte bunlar teknoloji. Çünkü Amasra'da Allah'a çok şükür. Evet, burada bir ölü sayısı çok ama patlamada ölülere ulaşmak da zor. Kozlu kuyusunda, Karadon kuyusunda, patlayan krizolarda ne kadar zaman sonra alındı cesetler ya. Çürümeye dönmüş. Bu teknoloji olsaydı o kadar bekler miydi? Çünkü teknolojide GPS'ler üzerlerinde olması, onları takip ettiği noktalarda olması bu konumda her zaman için faydalıdır. Teknoloji kullanacaksın.